Mut TV'yi izlemeye devam edin.
İlçemiz Haydar Köyü'nden zeytin üreticimiz Hatem kardeşimizle beraberiz. Hatem kardeşimiz, biliyorsunuz Mut ilçesinin coğrafi konumu gereği hakim rüzgarlar ve iklim şartlarından dolayı Akdeniz sineği dediğimiz, zeytin sineği dediğimiz hastalık çok da fazla görünmüyor. Hem bu konuda hem de zeytin üretim aşamalarınız hakkında bize kısaca bilgilendirebilir misiniz?
Tabii verebilirim Yunus Bey. Öncelikle size hoş geldiniz diyorum köyümüze.
Sağ olun, teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz burada tamamen doğal ürünler kullanarak üretim yapıyoruz. Herhangi bir kimyasal ilaçlar kullanmıyoruz. Öncelikle hayvani gübreler veriyoruz bahçemize.
Evet.
Başka bir şey kullanmıyoruz.
Evet, zaten görüyorum zeytin ağaçlarında bir komple tohum eken, yani semizotu dolu.
Evet. Evet.
Bu şeyden mi? Neden kaynaklanıyor bu?
Bu attığımız hayvan gübrelerinden kaynaklanıyor.
Ha, tohumu onlarla geliyor.
Evet, tohum onlardan geliyor ve buna semizotu diyoruz biz. Bunun da yemesi gayet güzel.
Ha, aynı zamanda
İnsana yerken lezzet veriyor.
lezzet veriyor. Anladım. Teşekkür ederiz Hatem kardeşim, bizi bilgilendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Çok sağ ol. Mut'un Hacınuhlu Mahallesi'ndeyiz. Zeytin üreticimiz Muslu Çelik'e misafir olduk. Muslu, bize Hacınuhlu Köyü'nde bölgede zeytin sineği hastalığı oluyor mu? Veya başka zeytinimizde olan hastalıklar, onlarla mücadele, kullandığınız gübrelerle ilgili bilgi verebilir misin?
Evet, şimdi öncelikle hoş geldiniz.
Sağ ol Muslu.
Bu tanıtımınızdan dolayı size teşekkür ederiz. Şimdi bizim bu coğrafyada, yani bu iklimde kesinlikle Akdeniz sineği olmaz.
Evet.
Esintimiz sürekli var.
Evet.
Yüksek bir yerdeyiz. Nem oranımız düşük. Artı biz bunu, bak gördüğün gibi ağaçların dibine bakın. Biz çapa yapmıyoruz. Biz tamamen damlamadan ufak tefek dap şeklinde, yani 3-18 şeklinde beslememizi yapıyoruz. Üzerine de kesinlikle kışın dezenfektan olaraktan bir bordo bulamacı, yani eskidenki göz taşı dediğimizi uyguluyoruz.
Göz taşı, evet.
Onun dışında bizim gübremiz yok. Tamamen hayvansal gübre atıyoruz. Hava şartlarıyla biz zeytinimizi yetiştiriyoruz.
Evet. Evet.
Bu gemlik türü aslında bizim mut genelde ağırlık ayvalık.
Evet. Evet.
2004 yılında 1 milyon muta zeytin dikildiğinde Ege bize mutta gemlik olmaz demişti.
Evet.
Hatta desteklemesini 250 liradan 40 liraya düşürmüştü.
Evet.
Biz diktik. Gayet çok da güzel oldu. Yani 4 kiloya kadar yağımız da 4 kiloya kadar düşüyor. Kasım ayı ortalarında verimi.
Verim oranı.
Yani yeşilde değerlendirebiliyoruz. Siyah da değerlendirebiliyoruz. Yağ olarak da değerlendirebiliyoruz. Yani bizim kesinlikle muttan şaşmasın kimse. Zeytinyağı alırken özellikle.